Evet, selamlar. Fastbreak ve Ball Handling ortak YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Wizards Celtics yedinci maçı ve Spurs Warriors serisinin ikinci maçını değerlendireceğiz. Ee, öncelikle şunu söylemem gerekiyor. İnanılmaz bir seri oldu. Hani iki takım da gerçekten e, konferans finalinde çıkmayı ne kadar hak ettiğini gösterdi. E, Boston Celtics de e, malumunuz seri dört üç kazandı. E, ev sahibi avantajı sayesinde. E, maç yüz on beş yüz beş bitti. E, ve şunu söylemek gerekiyor, e, gerekiyor ki e, dün ne Al Horford'un, ne Jae Crowder'ın, ne Amir Johnson'ın, ne Marcus Smart'ın günüydü. Dün Kelly Olynyk'in günüydü. Bench'ten geldi. yirmi sekiz dakika oynadı ve yüzde yetmiş bir gibi bir yüzdeyle yirmi altı sayı attı. Açıkçası dün fark yaratan isim oydu. Ben e, Washington Wizards'ın maçı kazanabileceğini düşünüyordum. Ki bence takım başında Scott Brooks yerine daha farklı bir koç olsaydı e, çok daha iyi olabilecekti bence. E, şöyle ki dünkü dakikaları söylüyorum şimdi sizlere. Oyuncuların oynadığı dakikalara. Otto Porter otuz dokuz dakika oynamış. Markieff Morris kırk bir dakika oynamış. Marcin Gortat otuz iki, Bradley Beal kırk beş ve John Wall kırk dört dakika oynamış. Şimdi e, şunu söylememe izin verin. Evet, Washington Wizards'ın cidden çok kötü bir bench'i var. E, bu konuda yani sezonun başından beri herkes aynı şeyi diyor. Çok kötü bir e, benchleri olduğunu, bench'ten katkı alamadıklarını. Ama Bojan Bogdanovic katkısı, Brandon Jennings, Kelly Oubre Junior oldukça değerli e, katkılar veren isimler. E bir Trey Burke var. Fena da olmasa iyi bir oyun kurucu. En azından John Wall'u dinlendirebilirsin. Ama e, Scott Brooks ilk beşine çok fazla süre verdi. Ben ilk beşindeki şöyle yüzdeleri söylemek istiyorum. John Wall dün yüzde otuz dört ile Marcin Gortat dün yüzde otuz üç ile attı. Yani e, John Wall gibi birinci skoreriniz e, otuz yüzde otuz dört ile kalıyorsa zaten maçı kazanma gibi bir şansınız yok. Bir de yıpranmış oyuncuların savunmaya, e, savunması yani gardı düşeceği için işte Kelly Olynyk gibi hiç beklenmedik isimler bir anda ortaya çıkabiliyor.
En büyük sürpriz e, benim için Kelly Oubre Junior'ın oynamaması oldu. Aslında oynadı ama son beş altı saniye girdi oyuna. E, Kelly Oubre Junior hani evet çok çok iyi bir oyuncu değil ama e, playoff'larda şu ana kadar en iyi katkı veren isim bana göre e, Washington Wizards'a. Onun hiç oynamaması. E, evet Bojan Bogdanovic oynadı ama Bojan Bogdanovic'in oy-, kullandığı top sayısı gerçekten çok azdı. E, Ian Mahinmi ortalarda yok. on dakikada sıfır sayı yani e, sadece bir kere şut denemiş. Evet, e, belki de biraz da oyunculara batırmak gerekiyor çuvaldızı. Çünkü on altı dakika oynayan, e, yani toplamda yirmi altı dakika oynayan Bojan Bogdanovic ve Ian Mahinmi yalnızca üç şut kullanmış. Yani burada belki John Wall'un biraz fazla kullanması olabilir. Belki e, Marcin Gortat'ın, Markieff Morris'in olabilir ama diğer oyuncuların da e, pek de iyi e, beslenemediğini görmüş olduk bu maç içerisinde. Ama ben tekrardan söylüyorum, Scott Brooks'un yedi kişiyle oynaması ki bakın aynı hatayı, aynı hatayı Houston Rockets da yaptı. Yani Kawhi Leonard ve LaMarcus Aldridge yokken maç kaybediyorsun. Ve yedi oyuncu oynatarak. Yani e, bu hatayı Houston Rockets yapmış. Scott Brooks'un N B A'in en kötü koçu olduğunu düşünüyorum. Yani böyle değerli bir kadroyu, evet yarı finale geldiler ama konferans yarı finali zaten gelmezse döverler yani bu kadroyu. John Wall, Bradley Beal, Markieff Morris, Otto Porter, Marcin Gortat gibi bir kadronun hani konferans, özellikle doğuda yani konferans yarı finali yapamaması zaten hani olası değil. Hayır, o değil yani Brooklyn Nets mi yapacak yani konferans yarı finali? Ama abi geliyorsun sen yedinci maçta hiçbir oyuncuna güvenmiyorsun neredeyse ilk beş dışında ve böyle bir sonuç alıyorsun. Açıkçası kovulmayı hak ediyorsun. Evet, biraz fazla Washington Wizards gömdük galiba. Daha doğrusu, e, Scott Brooks gömdük galiba. Bir de teknik deha var burada. Bradley Stevens. E, Celtics'in bir önceki podcast'imizi eğer dinlemediyseniz dinleyin. Celtics'in e, şu özelliğinden bahsetmiştik. Wizards maçın on dakikası boyunca coşuyor. Ancak Boston Celtics kırk sekiz dakika boyunca seviyesini koruyarak profesyonel, profesyonelliğini hiç bozmayarak oynuyor demiştik. Ve aslında bunun meyvesini bu maçta almış oldular. Şöyle dokuz oyuncuyla oynadı bugün Boston Celtics. Fazla mı? Değil. Ama e, tabii yedinci maçta Gerald Green ya da Tyler Zeller'ı oynatmayacaklar. Ya da Jonas Jerebko, Terry Rozier, James Young, her neyse. Bunları oynatmayacaklar tabii ama E, Isaiah Thomas otuz dokuz dakika oynamış. Ki en yüksek oynayan iki oyuncu e, Al Horford ve Isaiah Thomas otuz dokuz dakika oynadı. Şunu hatırlatayım. E, ilk beşten en az oynayan Washington Wizards'ta otuz dokuz dakika oynamıştı. Jae Crowder otuz bir dakika, Avery Bradley otuz altı dakika. Bench'ten gelen Kelly Olynyk yirmi sekiz dakika, Marcus Smart yirmi dokuz dakika, Jaylen Brown on dokuz dakika. Yani bir kere sen fiziksel üstünlüğünü sağlamış oluyorsun. E, çok e, oyunun rotasyona yayarak. E, pek de fena olmayan bir skorerim var. Isaiah Thomas gibi. E, pek de fena olmayan bir savunmam var. Avery Bradley gibi. Ki bence N B A kariyerinin en iyi playoff'unu geçiriyor. En iyi zamanlarını geçiriyor diyebilirim. E, çok da değerli yan parçalarım var. Hani, e, kim var? Jae Crowder var. E, Marcus Smart var. Jaylen Brown var. Marcus Smart, Jaylen Brown zaten sizin kendi seçtiğiniz birinci turdan altıncı ve üçüncü sıradan seçilmiş oyuncular. Yani bunların katkı vermemesi gibi bir durum yok. E, ve onlardan da çok iyi katkılar aldılar. Tabii ki de Kelly Olynyk'in bugünkü ekstra bir performans olmasa belki seriyi kaybedeceklerdi ama Boston Celtics hiçbir zaman kötü bir oyunu ortaya koymadı. Yani şimdi diğer serilere bakarsak şunu görebiliriz. Houston Rockets Spurs'te ilk maçı ezmişti. Son ikinci maçta ezilmişti. Yani son maçta zaten paramparça olmuştu. Yani bakın Houston Rockets'ın oyunu bu şekildeydi. Ee, Boston Celtics'te bunu göremiyoruz. Hani dedim ya kırk sekiz dakikaya yayıyorlar oyunu. Aslında bütün seriye yaydılar. Tabii de burada Bradley Stevens'ın çok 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 büyük bir katkısı var ki Boston Celtics e, çok doğru yapılanmış bir kadro. Yani siz bir yetmiş dörtlük bir ana skorer oyuncuyla konferans finali yapıyorsanız e, bu sadece o oyuncunun yeteneğinden değil, diğer e, çevresinde oluşturduğunuz kadronun da aslında ne kadar doğru bir kadro olmasından dolayı bu yerlere geliyorsunuz demektir. Yani Isaiah Thomas'ı <clears throat> Isaiah Thomas Sacramento Kings'te gördük. Phoenix Suns'ta gördük. Evet, o zamanlar o kadar iyi, o kadar da e, yetenekli bir oyuncu değildi. Çalışarak buralara geldi ama Sacramento Kings veya Phoenix Suns'ın da onun etrafında kurulamayacak bir kadro olduğunu, yani Isaiah Thomas'ın orada oynaması için oldukça büyük reformların gelmesi gerektiğini hepimiz biliyorduk. Boston Celtics de bu reformları çok iyi yaptı. Al Horford gibi çok iyi bir yan parçası var. Üçlü atabilen bir oyuncu var. Avery Bradley savunmadaki bütün yükü alıyor. E yine üçlüğü var. E Jae Crowder zaten üçlü olan bir oyuncu ve e, bazen çıkıp otuz atıyor. E, Jaylen Brown gibi çok yetenekli bir gencim var. E, Marcus Smart gibi bir e, gerektiğinde agresiflik gösterebilecek bir oyuncum var. E, yani Boston Celtics'in Wizards gibi bir takıma karşı kaybetmesi e, evet olası ama ezilerek kaybetmesi olası değil.
Cavs beklentilerim hakkında daha sonra konuşacağım. E, çünkü yarına biraz şey kalsın, konu kalsın. E, isterseniz biz biraz da e, Golden State Warriors Spurs serisinin ikinci maçını biraz konuşalım. İlk maçın zaten olayı yirmi beş sayı geriden gelmesiydi Warriors'ın. Ki Gregg Popovich kariyerinde ilk kez yirmi beş sayı öne geçtiği bir maçı kaybetmiş oldu. Tabii bu kaybın en büyük nedeni de Kawhi Leonard'ın sakatlanmasıydı. Kawhi Leonard'dan kötü bir haber geldi. İkinci maçta oynayamayacağı söylendi. Dinlendirilecekmiş ki en mantıklısı olur büyük ihtimalle. Çünkü hani zorlayıp ameliyatı itecek bir sakatlık haline getirmektense bir maçı risk edip belki de kendi evindeki maçları kazanacağını umarak e, seriye devam etmeyi planlıyor Spurs franchise'ı. Spurs son yirmi beş yılın en başarılı takımlarından bir tanesi. E, bunu unutmamak gerekiyor ve e, eğer bu adamlar bu kararı verdiyse bu doğru bir karardır. Evet, belki de maçı elli sayı farklı kaybedeceksiniz ki kaybedilebilir. E, çünkü e, Kawhi Leonard çıktıktan sonra yirmi dokuz sayı yediler fark olarak. Ki bu üçüncü çeyreğin ortasından son çeyreğe kadar yirmi dokuz sayı bir fark yemesinden bahsediyoruz. Hani aslında Warriors'ın ne kadar patlayıcı bir güç olabildiğini burada görüyoruz. Ee, belki de bu seriyi kaybedecekler ama çok önemli bir süperstarı belki de kronik bir sakatlıktan kurtarmış olacaklar. Bu yüzden de hani Spurs fanları e, varsa kızmamalılar bence Popovich'e ya da antrenörlere, e, tıbbi e, ekibe, teknik ekibe falan kızmamalılar. Korumaları gerekiyor. Çünkü hadi biraz dürüst olalım. Spurs e, konferans ikincisi olabilecek bir takım kağıt üzerinde değil. Yani Kawhi Leonard isolation yapıyor maç boyunca, sezon boyunca. Yani LaMarcus Aldridge Portland günlerinden çok uzakta. Pau Gasol zaten hani Lakers günleriyle karşılaştıramazsınız bile. E, Tony Parker zaten otuz altı otuz yedi yaşına geldi. Manu Ginobili otuz dokuz yaşında. Patty Mills evet çok iyi bir oyuncu ama Spurs'e uymuyor. Çünkü e, deliciliği yok. E, Tony Parker'ın e, ekstra bir şeyler yapması gerekiyor. Tony Parker yok. E, e, Kawhi Leonard da sakatlandı. Pek bir şey yapabileceklerini beklemiyorum ben. Süpürülebilir Spurs. Süpürülmeyebilir. Ama bu e, aşamaya geçemeyeceklerdir büyük ihtimalle. Yine de böyle bir kadroyla eğer konferans ikincisi oluyorsanız, evet Kawhi Leonard çok yetenekli bir koç. Evet şey koç diyorum, oyuncu. Evet e, LaMarcus Aldridge çok değerli katkı veriyor. Belki Pau Gasol, Tony Parker, Manu Ginobili bunlar tecrübeleriyle bir şeyler katıyor ama en büyük pay kesinlikle Gregg Popovich gibi bir koçta. E, son yıllarda dikkatinizi bir şey e, çektiyse Popovich'in e, kendi e, koçluk tarzını inove ettiğini, yenilediğini görebilirsiniz. Çünkü eskiden bir hücumda bir oyuncunun beş saniye top tutmasına izin bile vermezdi. Hatta çok fazla da böyle eski Spurs oyunları konu, e, nasıl paylaşılırdı Facebook sayfalarında, YouTube'da falan filan. İşte inanılmaz oyun falan filan diye. Bunu artık daha fazla göremiyorsunuz. Ve Spurs yavaş yavaş sistem takımından e, sistem takımı lakabından çıkmaya başladı. E, biraz isolation'a döndüler. Ve bu ama ancak isolation her ne kadar Kawhi çok yetenekli bir oyuncu olsa da e, bir yere kadar sizi götürüyor. Bu da normal sezon. Ha, geldikleri nokta Rockets'ı elediler. Ha, o Rockets'ın da varlığı. Şimdi hakkını vermek lazım. Rockets e, kendi oynadığı gibi oynasa büyük ihtimalle seri dört bir falan geçerdi. Parçalayabilirdi yani. İlk maçta parçaladığı gibi parçalayabilirdi. Ama Rockets, Harden kötü oynamıştı. O yüzden geçtiler. Bu yüzden de bu gece hani Warriors elli sayı atarsa üzülmemeye çalışın. Evet, e, o takımı tuttuğunuz için tabii ki üzüleceksiniz. En doğal hakkınız, ancak Spurs'un buraya gelmesini aslında sevinmeniz lazım bence. Her neyse, biraz sanırım fazla konuştum bu konuda. E, fazla uzun olmasını istemiyorum. E, bir sonraki podcast'imize görüşmek dileğiyle yine saat on civarı falan filan gelir diye düşünüyorum bir sonraki podcast'imiz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.